Merhaba arkadaşlar. Önce kabımıza çileklerimizi katıyoruz ve sonra üstüne böyle biraz su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Evet, ısınmaya, kaynamaya başladı çilekler. İsterseniz çilekleri doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle iri kalmasını tercih ettim. Evet, böyle tam böyle çileklerimiz olmaya başladı. Suyunu da çekti iyice. Evet, sonra kapattım uygun olduğunu gördüğüm zaman. Daha sonra içine çok az chia tohumu ekleyip onu da böyle bir güzelce bir karıştırıp chiaların şişmesini, suyu çekmesini, biraz kıvam biraz böyle yoğunlaşmasını bekliyoruz. Biraz ılıklaşsın. Evet, dumanı çıkıyor farkındaysınız. Evet, biraz ılıdıktan sonra çok az balımızı ekliyoruz. Böyle az az yapıp haftalık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir hafta buzdolabında kalabiliyor bu çileğimiz. Evet, nefis, rafine şekersiz, hafif çilek reçelimiz hazır. Bunu böyle granolalara, yoğurdun üstüne tatlandırıcı olarak yemek için böyle tatlı bir isteğinizi gen vurmak için kullanabilirsiniz. Evet, ben yoğurt böyle granola üstüne servis ettim size örnek olsun diye. Evet, yapacakları afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen.